Ee, Maria'nın havaalanında Ahmet'i beklerken arkasının flu olması, camın arkasından seslenip duyuramaması, geçmişinin de flu olduğunu, şimdi ile geçmişi arasında sıkışıp kaldığını, camın arkasından gözleriyle dudak okuyarak konuşsa da Ahmet'le bir gönül bağı kuramayacağını gösteriyor. İşaretle ulaşmaya çalışıyor ama diğer insanlar aracılık yapıp Maria'yı Ahmet'e göstermeden Ahmet Maria'yı yine göremiyor. Bu filmde kişilerin arasındaki iletişimde, sorunların dillendirilmesinde aracılık, elçilik yapan Ahmet, Maria ile aracısız gönülden bir iletişim kuramıyor ve bağı koparıp giden de yine Ahmet'in kendisi olacak. Sargıyı çıkaran, elindeki yüzük bulunan sargıyı çıkaran Maria, Samiri ile ilişkisindeki sakatlıkları gizlemek istiyor. Ancak bunların ifşasına da bu gizlenenlerin, nasıl ki Selin, Lucy, Fuat ve diğerleri ile ilgili sorunlarda aracılık yaptıysa, bu gizlenenlerin ifşasına da yine Ahmet bir nevi elçilik, elçi ve aracılık yapacak. Buradan ben nereye geldim? Saf suresi altmış bir Taksim altıncı ayet. Hatırla ki Meryem oğlu İsa şöyle demişti. Ey İsrailoğulları! Ben daha önce gönderilen Tevrat'ı tasdik etmek ve benden sonra gelecek Ahmet adlı bir peygamberi müjdelemek üzere Allah'ın size gönderdiği peygamberim. Yani niye Ahmet ismi verildiğini anlıyoruz. Asghar Farhadi müthiş, bence böyle bir yere getirmiş bize. Ki İncil'de de Hazreti Muhammed'in ismi Ahmet olarak geçer. Ve filmde de tabii ki Maria, Maria kimdir? Maria Hazreti Meryem'dir. Postmodern, ters yüz edilmiş bir Meryem anlatısı. Bunu da açacağım devamında. Ve bu Meryem her kadına biraz içkindir. Gerek İncil'deki tinselliği, ruhaniliği ile, gerekse de filmdeki tenselliği, bedeniliği ve dünyeviliği ile.
Maria arabayı ödünç aldığını söylüyor. Ahmet eşlik ediyor arabayı kullanırken. Vitesleri Ahmet değiştiriyor. Ve şunu görüyoruz. Bu ödünç yolcu, yolculukta Maria, ödünç bir yolculuk bu. Nasıl araba ödünçse, gönlünden geçen asıl şeye ulaşamayacak. Arabayla geri giderken çarpıyor Maria. Geriye, geçmişe dönüp, ki bu bir çarpışmayla sonuçlanır. Geçmişi silmeye çalışsan da sileceklerin, arabanın sileceklerinin La Passe, The Past yazısını tam silemediği gibi, sileceklerin arkasından takip eden arabalar gibi geçmişin izleri peşini asla bırakmaz. Soren Kierkegaard'dan bir alıntı yapacağım. Ona gitmemem mümkün değil. Hayat ileriye bakarak yaşanır ama geriye, yani geçmişe, La Passe bakarak anlaşılır. Ve Fred Nietzsche'de, Friedrich Nietzsche de der ki, uçuruma uzun süre bakarsan uçurum da sana bakmaya başlar. Bu ikisini bağlayalım. Senin geçmişinde uçurumlar varsa geriye bakıp anlayayım diye o geriye çok bakarsan, çok dönersen o uçuruma düşer. Şu anda ve geleceğinde geçmişi yaşamaya devam ederken bulursun kendini.